Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Geçen seneyle bu sene arasında siyahla beyaz gibi e, fark eden bir sezon. Muslera geçen seneki takımdan e, oynayan bir isim.
Boey, Kerem,
Boey, Nelson üç, Kerem dört.
dört oyuncu. Yani takımın çok büyük bir çoğunluğunun değiştiğini e, gözlemleyebiliriz ve Türkiye'de iyi kadro kurduğunuz zaman çok da iki üç yıl beklemenize gerek yok. Eğer büyük takımsanız zaten birkaç ayda rüzgarı değiştirebiliyorsunuz tersine. Bunun için tabii ki ekonomik e, altyapı gerekiyor ama çok da e, tamamen para odaklı bir takım kurmadan da doğru oyuncuları alırsanız ligde şampiyonluğa oynamanız çok zor değil. Bizim ligimiz e, maalesef bundan e, on sene önce bence daha zor bir ligdi. Yavaş yavaş o kalitenin azaldığını gözlemlediğimiz bir dönemi yaşıyoruz. Ligimiz çok kaliteli değil maalesef. Ve ligde siz büyük takımlar olarak doğru kadro kurduğunuz takdirde mesela Beşiktaş'ın yaptığı ufak dokunuşlarla ne noktaya geldiğini görüyoruz.
Birkaç fark yaratacak oyuncuyu aldığınız zaman tabii
Ama yaptığı yanlışlarla sezon başını nasıl kaçırdığını da görüyoruz. E bir kere iskeletten e, önemli isimleri, başarılı isimleri korudu. Mesela Muslera bir kurumsal hafızadır. Yani Muslera size Florya'daki aşçının çocuğunun adını bilir Muslera şu an. Nelson, Nelson hamlesi sezon başında çok kritikti.
tutmak.
Galatasaray Nelson'u tutamasaydı bu noktada olmazdı. Yerine istediğiniz stoperi getirin. Aynı noktada olacağını ben öngöremiyorum. Çünkü Nelson da bir hafızanın devamıdır. Muslera önü Nelson yaptığınız zaman yanına Abdülkerim'i koyduğunuz Marcao'yla inişi çıkışlı e, kıyaslayabilirsiniz. Marcao tabii ki daha iyi stoper bence. Ama Abdülkerim de onun boşluğunu e, kısa sürede doldurmayı başardı. Bu bir kere çok önemli.
Bir soru istemiştik. Evet, Galatasaray'da kulübe gelir sağlamak amacıyla <coughs> Nelson ve Sacha Boey satılmalı mı?
Bence satılmalı. Net. Çünkü kaldığı takdirde bu oyunculardan siz bir sezon daha benzer performansı alabilir misiniz? Şimdi Nelson'a bir de söz verildi. Şimdi Nelson'la Boey'un durumu ayrı. Nelson'a dendi ki Sevilla seni istiyor, masaya koydu rakamı. Biz bu rakamdan memnunuz ama senden daha memnunuz.
Ya bir de Avrupa'daki takımların çok rahat verebileceği paralar.
Kal bir sene.
Yani Premier Lig'deki bir takım için yirmi beş milyon euro e, deneme yanılma noktasında bile verip o transferi yapacağı bir para.
Kesinlikle. Ya verilir ama bir, bir pazarlık dönemi olacak, onu söyleyeyim.
Ya muhakkak olabilir.
Bugünden yarına değişmeyecek o. Galatasaray orada çok net. Çünkü madde belli.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'a sürpriz öneri Wijnaldum. Süper Lig'de şampiyonluğa çok yaklaşan Galatasaray'da transferde de hareketli saatler yaşanıyor.
Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur bu doğrultuda P S G Sportif Direktörü Luis Campos ve Başkan Danışmanı Antero Henrique ile görüştü. Timur, Icardi'nin yanı sıra farklı isimlerle de ilgili görüşmelerde bulundu. Bu oyuncuların başında Paredes ve Wijnaldum geliyor. Fransız ekibi Wijnaldum'u bu sezon başında Roma'ya kiralamıştı. Campos ve Henrique özellikle Roma'da kötü bir kiralık dönemi geçiren Hollandalı orta saha oyuncusunu Galatasaray'a göndermek konusunda oldukça hevesli. Wijnaldum'un P S G ile bir yıl daha sözleşmesi var. Futbolcunun uygun bir bonservis bedeliyle alınabileceği belirtiliyor. Wijnaldum bu sezon Roma'da on iki maçta forma şansı bulabildi. otuz iki yaşındaki merkez orta saha iki gol bir asistlik katkı sağladı. Galatasaray'dan Hakim Ziyech hamlesi. Şampiyonlar Ligi kurma hedefiyle bir yol haritası çizen Galatasaray'da transfer operasyonunu bizzat yürüten Erden Timur birkaç gün önce Avrupa seferine çıkmıştı. Burada hem gündemdeki isimler için temaslarda bulunan hem de mevcut kadrodaki oyunculara yapılan teklifleri değerlendiren Erden Timur'un en son olarak görüştüğü oyuncunun ise Hakim Ziyech olduğu öğrenildi. Chelsea'den ayrılma kararı alan otuz yaşındaki faslı oyuncu ile Türkiye'den başka kulüplerde ilgileniyor. Ancak Timur'un Londra'daki son toplantıda İngiliz kulübüyle de anlaşma aşamasına geldiği öğrenildi. Erden Timur, takım şampiyonluğu resmileştikten sonra artık bu transfere nokta koymak üzere tekrar İngiltere'ye geçecek. Kulübe yakın kaynaklar Galatasaray yönetiminin hem Hakim Ziyech hem de kalibredeki diğer takviyeler için gözünü kararttığı belirtiliyor. Sacha Boey için Londra'da dev zirve. Erden Timur bu sefer transfer için gittiği Londra'da Arsenal ile Sacha Boey pazarlığı yaptı. Arsenal'li yetkililer Sacha Boey için masaya on yedi milyon euroluk flash bir teklifle oturdu. Fransız yıldız için gelen bu teklif sonrası Erden Timur İstanbul'da bulunan Dursun Özbek ve Galatasaraylı idarecilere haber verdi. Ortak bir kararla Sacha Boey için yapılan bu teklif geri çevrildi ve rakamın arttırılması istendi. Arsenal'li yetkililer bunun üzerine Galatasaray'dan Sacha Boey için bir bonservis fiyatı istedi. Galatasaray cephesi ise Sacha Boey için istedikleri rakamın yirmi beş milyon euro olduğunu iletti ve aşağısında bir teklifi kabul etmeyeceğinin altını çizdi. Bu gelişme üzerine Arsenal cephesi önümüzdeki günlerde yeni tekliflerini sunacağını iletti. yirmi iki yaşındaki Fransız sağ bek Sacha Boey, Rennes altyapısından yetişti ve iki bin yirmi bir yazında bir milyon euro karşılığında Galatasaray'a transfer oldu. Galatasaray yirmi beş milyon euroya satışı gerçekleştirirse Boey'den tam yirmi dört milyon euro kar elde etmiş olacak.
Galatasaray Schalke'den Türk sağ bek. Galatasaray defansının sağında iki yabancı var. Okan Buruk sınırlı olan yabancı rotasyonunu daha ön tarafta tutmak istiyor. Bu yüzden Boey gitse de kalsa da sağ tarafa bir yerli oyuncu istiyor. Sacha Boey kalırsa hala piyasası olan Dubois'a gönderilecek. Dubois'un yerine düşünülen isimse Mehmet Aydın. Türk milli takımını seçen Schalke'nin yirmi bir yaşındaki sağ beki için alınsın raporu veren Okan Buruk, Sacha Boey'in satılması durumunda Mehmet'ten birinci sağ bek çıkacağına inanıyor. Aksi takdirde Sacha Boey ile forma yarışına sokacak. yirmi bir yaşındaki genç yetenek sağ bek başta olmak üzere orta sahanın sağı ve sağ kanat olarak görev yapabiliyor. Galatasaray'da Icardi kararını verdi. Sivasspor maçı sonrası iki gün izin yapan Galatasaray, Ankaragücü maçı hazırlıklarına başlarken bir yandan da gelecek sezonun çalışmalarını sürdürüyor. Galatasaray'da mutlu olan ve her platformda kalmak istediğini dile getiren Arjantinli forvet, sarı kırmızı ekipte kalmak istiyor. Gelecek sezon Galatasaray'ın planlarıyla ilgili bilgi sahibi olmak isteyen Arjantinli oyuncu Erden Timur da geniş kapsamlı bilgi verdi. Bein Sports'un bugünkü haberine göre Galatasaray Icardi'ye dört buçuk milyon euro maaş vermeyi planlıyor. Kulübü P S G ile ise sekiz milyon euro bonservis bedeliyle görüşmelerini sürdürüyor. Galatasaray dışında talipleri olan Icardi'nin önceliği sarı kırmızılar olacak. Fenerbahçe ve Galatasaray transferde karşı karşıya. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Rennes ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek Hamari Traore ile ilgilendiği aktarıldı. L'Equipe gazetesinin haberine göre Rennes'in şu ana kadar otuz bir yaşındaki futbolcuyla yaptığı yeni sözleşme görüşmelerinde anlaşma sağlayamadığı aktarıldı. Traore'nin sezon sona ermesi ve sözleşmesini tamamlamasıyla takımdan ayrılmasının yüksek ihtimal olduğu kaydedildi. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.